Bu fon ihtiyacı olanla fon fazlası olan kesimleri bağlayan bir e, araç. Türkiye'de yaygın olarak ihraç edilen e, türlere baktığımızda en önemlisi pay ihraçları, yani hisse senedi ihraçları. Bunlar hisse senedi ihraçları e, ilk halka arzlarla şirketlere fon sağlayan e, mekanizma. Tahvil ve finansman bonosu piyasamız e, Sayın Hocam da takip etmiştir. Son iki yılda e, oldukça e, ilerleme kaydetti. Bunun da tabii en temel sebebi ekonomik göstergelerin, makroekonomik göstergelerin Türkiye'de özel sektör tahvil ve bono ihracına uygun hale gelmesi işte.
Evet, ortam müsait değildi.
Ortam müsait değildi, evet.
Şimdi müsait olmaya başladı.
Müsait olmaya başladı ve ciddi bir ihraç potansiyeli var.
Özellikle devlet piyasayı çok sıkıştırıyordu.
Evet.
Dışlama etkisi dediğimiz şeyle karşı karşıya kalıyorduk ama yeni dönemde artık şirketler e, tahvil ihracına ciddi ağırlık vermeye başladılar.
Evet. Ciddi ağırlık vermeye başladılar. Özellikle bankalar kendi o, o vade uyumsuzluklarını, aktif pasif yapısındaki vade uyumsuzluğunu gidermek için altı ay, bir yıl, iki yıl vadelere kadar çıkan tahvil ve bonoları ihraç etmeye başladılar.
O kırk beş günlük mevduatla on yıllık konut kredilerinin nasıl verildiğinin e, arka planını anlatıyorsunuz aslında kısmen.
Evet. Evet. Bir diğer şu an yaygın olarak kullanılmaya başlayan varlığa dayalı menkul kıymetler ve varlık teminatlı menkul kıymet araçlarımız. Özellikle portföylerinde değişik alacaklar taşıyan, kredili satışlardan doğan alacaklarını taşıyan firmalara bu alacakların devri suretiyle fon tedariki sağlayan bir sermaye araç. Kira sertifikaları, varantlar ve gayrimenkul sertifikaları da diğer araçlar. Kira sertifikalarından kısaca bahsetmek istiyorum. Özellikle yakın zamanda takip etmişsinizdir. Hazinenin de bir ihracı oldu.
Doğru.
Kira sertifikası ihracı. Bu özellikle Orta Doğu sermayesinin çekilmesi amacıyla ve İslami kurallara uygun olarak ihraç edilen, e, İslami kurallara uygun tahvil diyebileceğimiz bir araç. E, bu da Türkiye'de e, son bir yıldır kullanılmaya başlanan sermaye piyasası araçlarından bir tanesi.
Arkadaşlar, e, piyasayı geliştirmek için çok önemli bir rol düzenleyici otoriteye düşüyor. Piyasanın önünü açmak bakımından çeşitliliği, farklı kesimlerin taleplerini legal bir ortamda karşılamak çok mühim. E, Bircan Bey'in az önce bahsettiği araç da biraz bu ihtiyacı karşılamaya dönük.
Evet.
Farklı kesimleri de bu piyasaya çektiğimizde piyasanın büyüklüğü, derinliği, zenginliği artabilecek.
Artıyor.
Bunun için de e, gerekli ortamın sağlanması yine düzenleme faaliyetleri çerçevesinde ancak gerçekleşebiliyor.
Mümkün olabiliyor, evet.
Çünkü söylediğiniz gibi bu araç tanımlanmazsa eğer e, Türkiye piyasalarında işlem görmesi mümkün değil.
Mümkün olmuyor. Hukuk sistemimizin bir gereği olarak böyle.
Gereği olarak.
Sermaye piyasalarının önemli bir aktörü de aracı kuruluşlar. Aracı kuruluşlar dediğimizde aracı kurumlar ve bankaları anlıyoruz.
Burada e, aracı kurumların sermaye piyasası, e, sermaye piyasası faaliyetlerinden bir kısmını e, bankalar yapamıyorlar. Bu sermaye piyasası faaliyetlerinin tamamını yapabilecek olanlar aracı kurumlar. Bu bin dokuz yüz doksan altı yılında temel olarak ayrışma gidildi ve bütün bankaların bir aracı kurum kurması istendi. Ondan sonra aracı bankalar sermaye piyasası faaliyetlerinin yapamadıkları alanlarına aracı kurumlar vasıtasıyla girdi. Bahsettiğim, az önce bahsettiğim gibi konuşmanın başında e, aracı kurumların büyümesi de aslında bundan sonra ivmelendi. Yani kendi ayaklarının üzerinde durmaya ve faaliyetlerini kendileri e, sektörlerinde yürütmeye başladılar ve bankacılıktan artık ayrıldılar. Böylece hem kendi müşterileriyle doğrudan ilgilenme e, fırsatı buldular. Şu anda Türkiye'de e, banka kökenli olan yirmi beş tane aracı kurum, aracı kurum doğrudan aracı kurum olarak kurulmuş veya faaliyetlerine devam eden de altmış bir tane e, aracı kurum mevcut. Bunlar e, ne tip faaliyetlerde bulunuyorlar? Dediğimiz gibi birincisi birinci el piyasalarda halka arza aracılık yapıyorlar. İlk bir ihraççı sermaye piyasası aracı ihraç ettiğinde, çıkardığında bunun halka satışını e, aracılık yetkisine sahipler. Bunlar sadece aracı kurumlarda var bu yetki. İkinci el işlemlerine aracılık yetkisi var. Bir yatırımcı tasarruf sahibi hisse senedi almak istediğinde, yatırım fonu almak istediğinde veya tahvil bono almak istediğinde bir aracı kuruma gidip buradan talebini iletiyor. Borsaya iletilerek borsada işlemler gerçekleştiriyor.
Bunu bazı kaynaklarda alım satıma aracılık olarak da görmek mümkün.
Evet, mümkün. E, türev araçlara aracılık yetki, yetki belgesi e, veriliyor. Repo ters repo işlemlerinde aracılık e, yetki belgesi bir diğer yetki belgesi. İşte yatırım danışmanlığı, portföy yöneticiliği, portföy işletmeciliği, e, sen aracı kurumların e, sermaye piyasası faaliyetlerinde diğerleri. Yatırım fonlarına baktığımızda bahsettiğimiz gibi Türkiye'de e, tasarruf sahiplerinin tasarruflarını aslında yönet, yönlendirmesi için en önemli araçlardan bir tanesi de yatırım fonları. Çünkü sermaye piyasalarına yatırım profesyonel işi aslında. Yani bireysel olarak baktığımızda bu piyasanın takip edilmesi, o bilgi birikimine sahip olmasını herkesten bekleyemeyiz. Evet, finansal okuryazarlık önemli ama okuryazarlığı yaparken de zaten bu fonlara yatırımını nasıl yönlendireceğini öğrenmesi lazım. Burada e, Türkiye'de baktığımızda aslında çok çeşitli yatırım fonlarının tasarruf sahiplerinin kullanımına e, sunulduğunu görüyoruz. Menkul kıymet yatırım fonları var. üç yüz yedi adet son durum itibariyle menkul kıymet yatırım fonu. Bu e, halktan e, toplanan paralarla inançlı mülkiyet esası çerçevesinde, riskin dağıtılması prensibi çerçevesinde oluşturulan bir mal varlığı. Bu mal varlığı katılım belgesi e, ile e, para toplanıyor. Toplanan bu paralarla e, sermaye piyasası araçlarına, hisse senedi, tahvil, finansman bonosu gibi hisse senedi araçlarına, sermaye piyasası araçlarına yatırım yapılıyor. Bunlar tabii borsalardan alınıyor ve bunu profesyoneller yönetiyor. Borsa yatırım fonları e, katılım payları borsada işlem gören yatırım fonları anlamına geliyor.
Bir üsttekilerde böyle bir şey yok. Bu ayrımı altını çizmekte
Yok. Evet, ikisinin temel ayrımı bu. Evet, doğru. Çok doğru söylüyorsunuz. Burada menkul kıymet yatırım fonları alım satımı E, bu, bu fonun kurucusu tarafından yapılıyor. Örneğin bir aracı kurum bir fon kurduysa o aracı kurumdan alıp satabiliyorsunuz. Ama borsa yatırım fonlarını hisse senetleri, tahviller gibi borsa işlem gördüğü için oradan alıp satma imkanı var. Korumalı ve garantili şemsiye fonlar var. Bunlar da e, yatırımcısına ana parasını korumayı garanti eden veya koruyan fonlar olarak ayırabiliriz. Garantili fonlarda ana para garanti ediliyor. Vade sonunda siz en azından ana paranızı en kötü ihtimalle diyelim alacağınızı biliyorsunuz. Onun üzerine belli getiriler elde edeceksiniz. Korumalı fonlarda da yine e, ana para veya ana paranın belli bir oranını korunacağı söylüyor. Ancak burada garanti yok. Yani yüzde doksan ihtimalle diyebiliriz buna korunacağını söylüyor. Onun üzerine bazı, bazı getiriler vaat eden e, fonlar. Serbest fonlar e, Türkiye'de e, tasarruf sahiplerine veya halka arz edilmeyen fonlar. Bunlar e, hedge fon da dediğimiz yurt dışında çok özel fonlar.
Çok özel.
Bunlar her türlü araca yatırım yapabilen, e, geniş, evet biraz da agresif bulunan, yani sürekli hareket halinde böyle şey bekleyen, yani bir fırsat bulup e, yüksek getiri elde etmek için tüm evet.
Hatta biraz da agresif bulunan fonlar. Son kriz döneminde eleştirilere
piyasayı tarayan, bir anda bir ülkeden başka bir ülkeye hareket eden e, fonlar e, son krizde de özellikle çok eleştiri konusu yapıldı. Ya bu evet. hedge fonlar hani bir ülkeye giriyor, o ülkedeki e, e, fonlar sarsıp çıkıyor, başka bir piyasaya geçtiğinde o ülke e, piyasası bozulmuş oluyor.
piyasa dengelerini sarsıp çıkıyorlar.
Hocam bu fonlar için halka açık değil demiştiniz, değil mi?
Serbest fonlar halka satılmıyor. Sadece nitelikli yatırımcılara satılıyor. Kimdir nitelikli yatırımcılar? Ee, işte kurumsal yatırımcılar dediğimiz fonlar, büyük bankalar, e, teknik tanımıyla bir milyon T L'den daha fazla e, sermaye piyasası aracına veya nakde sahip olan gerçek kişiler olarak algılanıyor. Dolayısıyla buradan serbest fonlara parasını yatıracakların yeterli bilgi birikimine, tecrübeye sahip olduğu varsayımıyla sadece onlara satabiliyor. Çünkü bu çok riskli bir fon. Yani büyük fon sahipleri ola, e, talep ediyorlar. E, yatırım bankaları da veya aracı kurumlar da bunlara özel fonlar kuruyor. Hani böylece onların paralarını daha agresif bir şekilde değerleme imkanı oluyor. Diğer fonlar sadece halka satılabiliyor.
Ne aldığını bilen insanlara satılıyor.
Evet.
Yani bildiğini varsayıyoruz.
Hani risk çok yüksek çünkü. Evet.
Ee, burada çok farklı ihtiyaçlar var. Fonların ayrımında sadece işlem görmek görmemek değil. Bir de yatırım tarzı da çok önemli. Her bir yatırım fonunun bir karakteristiği var. Bunu iç tüzüğünde görebiliyoruz.
Evet.
Ve bunu bilerek yatırım yapmak lazım. Ee, bir de sermaye piyasaları söylediğiniz gibi emek isteyen, devamlı ilgi isteyen, günün yirmi dört saati dünyanın herhangi bir coğrafyasında piyasalar açık olduğu için haftada beş gün, günde yirmi dört saat olmak kaydıyla uyanık olmayı ve her gelişmeyi değerlendirmeyi gerektiren bir alan.
Evet.
Dolayısıyla bunu ancak profesyoneller yapabilir. Her gelişmeyi değerlendirerek portföye yansıtabilir.
Kurumsal yatırımcı olarak yatırım fonlarının esas işi bu aslında.
Evet.
Ama <clears throat> her e, yatırımcı profiline uygun e, yatırım fonunu da bir biçimde inşa etmek ve uygun kişiye bunları transfer etmek gerekiyor. E, söylediğiniz çeşitlendirmenin temel gerekçesi de bu.
Evet.
Her beklentiyi karşılayabilecek e, bir yapıyı ortaya çıkarmak ve sonra da finansal okuryazarlıkla bakın bunu seçerseniz bununla karşılaşabilirsiniz. Bunu seçerseniz başka bir resimle karşılaşabilirsinizi insanlara anlatmak. Finansal okuryazarlık eşittir finans uzmanlığı değil. Zaten böyle bir iddia da söz konusu değil.
Değil tabii.
Çünkü herkesin finans uzmanı olmasını beklemek de hiç gerçekçi değil. Ama seçim yapabilmek ve karşılaştırma yapabilmek e, kabiliyetinin ya da bu yetenek setinin kazandırılmasını tanımlıyor. Bu da yeterli zaten.
Yeterli tabii.
Bunun üstünde bir talep de söz konusu değil.
Çünkü piyasada çok fazla araç var zaten. Yani sizin buradan da bak görebileceğiniz gibi çok çeşitli fonlar var. E, Yatırımcının, tasarruf sahibinin isteğine, risk getiri beklentisine göre değişik fonlar var. Burada baktığımızda şu anda Türkiye açısından en önemli, e, en büyük fonlar likit fonlar. Tabii bu Türkiye'deki tasarruf alışkanlığının da aslında ne kadar kısa vadeli olduğunu gösteriyor ama yani şu an için böyle.
Evet.
Aslında tüm gelişmiş ülkelere ve büyük ülkelere baktığımızda en önemli fon kaynağının, sermaye piyasalarının fon kaynağının emeklilik fonları olduğunu görüyoruz. Türkiye'de de son on yıldır hızla büyüyen bir emeklilik fonu var ama tabii bu Türkiye'nin kalkınma hızıyla, büyüme hızıyla biraz mütekabil gitmiyor.
Hızla büyüyor.
O yüzden mümkün mertebe, evet, mümkün mertebe emeklilik fonlarının veya emeklilik, bireysel emeklilik sisteminin özendirilmesine çalışıyor e, politik olarak, yani tüm e, sermaye piyasası kurulu olarak biz borsa veya bu piyasanın aktörleri olarak.
Bize yakışmıyor yani bu resim. Bircan Bey, yatırımcı sayısı tablonuzda iki milyon yüz yetmiş dört bin dokuz yüz kırk olarak ifade ediliyor.
Evet.
Likit fon yatırımcısının.
Evet.
Aşağıya doğru iniyorum. Bazılarında yetmiş sekiz tane yatırımcı görüyorum. üç yüz tane. Ee, en rakip olabilecek e, rakam olarak kısa vadeli tahvil bono fonunu görüyorum. Onda da beş yüz bin.
Evet.
Bu aynı zamanda şunu gösteriyor değil mi? Yatırımcı aslında piyasayı okuyamıyor. Çünkü yükselen trendlerde e, profesyonellerin, kurumsal yatırımcıların çok yüksek getiriler elde ettiği dönemlerde bile e, biz likit fonu ve hemen arkasından da tahvil bono fonunu çok güvenli bularak oraya sığınmışız. Bu resim onu gösteriyor.
Evet. Aslında bu bir anlamda tasarruf değil. Yani bu bugün belki çoğumuzun banka hesabı vardır. Bu banka hesaplarında hani gün sonunda kalan paraların değerlendirmesi için yapılan repo işlemi gibi bir şey. Siz o ara, o gün kalan paranız likit fonda değerlenip ertesi gün istediğiniz anda nakde dönebileceğiniz yapılar olduğu için saklayın.
Aslında bankaya diyorsunuz ki saklayın benim paramı.
Yani bir anlamda tasarruf, aslında bu ciddi anlamda bir tasarruf veya sermaye piyasalarının istediği anlamda diyelim.
Yatırım yapın demiyorsunuz.
Bir tasarruf e, değil. Toplam fonların baktığımız zaten yüzde yetmiş dördünün kısa vadeli tahvil bono fonu ve likit fonda olduğunu görüyoruz. Bu yapının te- değişmesi temel isteğimiz.
Değişmesi lazım. Evet.
Bütün çalışmalar bu yönde devam ediyor.
Sağlıklı bir yapı değil bu yapı.
Evet.
Yatırım ortaklıkları da aynı yatırım fonları gibi halktan topladığı paralarla yatırım yapan, bunun getirisini halkı, e, tasarruf sahibiyle paylaşan yapılar. Ama burada fonlardan farklı olarak fon bir tüzel kişiliği olmayan mal varlığı iken yatırım ortaklıkları birer anonim şirket şeklinde kuruluyor. Hisse senetlerini satarak halktan para topluyor. Topladığı paraları menkul kıymet yatırım ortaklıkları, e, sermaye piyasası araçları menkul kıymetlerde değerlendiriyor. Hisse senedi, tahvil, bono neyse. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları da halktan topladığı paralarla gayrimenkul projelerine yatırım yapıyor. Hani işte ev olsun, konut, konut veya iş yeri olsun.
Çok popüler olan alışveriş merkezlerinin
Evet, alışveriş merkezleri gibi onların e, yatırımlarını yapan e, ort, e, yapılar gayrimenkul yatırım ortaklıkları da. Bir diğeri de giriş, girişim sermayesi yatırım ortaklığı. Bu da özellikle siz gençler gibi yani kafasında e, yeni projeleri olan ama bu projeleri finanse edecek çok küçük, küçük dahi olsa fona ihtiyacı olan kesimleri finanse etmek üzere kurulan özel yapıda anonim şirketler. Bunlar bu e, ihtiyacı olan kesimlere para aktarmak üzere kurulup halka açılıp bu fonları girişim sermayesi, girişim şirketlerine aktarıp kısa vadede o şirketleri büyütmeyi amaçlayan e, yapılar.
taze fikirler için uygun limanı oluşturuyor.
Evet.
Ee, mezuniyet sonrası güzel fikirleriniz varsa başvuracağınız önemli noktalardan bir tanesi olarak tanımlamak çok da yanlış olmayacak.
Şu an tabii Türkiye'de beş taneymiş ama bu gitgide artıyor. <clears throat> Sermaye piyasalarındaki bir diğer önemli aktör de takas kurumu. Türkiye, e, Türkiye'deki bu görevi üstlenen kurum da İ M K B Takas ve Saklama Bankası e, A Ş. Takas kurumu dediğimiz tasarruf sahibi sermaye piyasaları aracını satın aldığında, bir diğer de işte borsada işlem gerçekleştirdiğinde bu paranın ödenmesi karşılığında da sermaye piyasası aracının e, teslimini ifade ediyor.
Teslimi için
Türkiye'deki e, işte bunu yapan İ M K, e, Takas ve Saklama Bankası A Ş demiştik. Türkiye'deki takas sistemi T artı ikiye dayanıyor. Yani işlemin gerçekleştiği günden sonra ikinci iş günü e, takip eden ikinci iş günü e, takas işlemi gerçekleştiriyor.
takip eden ikinci iş gününü referans alıyor.
Menkul kıymet ve nakit takasları gerçekleştiriyor.
Arkadaşlarımız o kadar gençler ki e, geçmişte bu konuda Türkiye'nin acı tecrübelerini evet. bilmelerini beklemek çok e, gerçekçi olmayacaktır. Türkiye'nin sermaye piyasalarının gelişim sürecinde e, takas kurumunun önemini çok net anlatan e, kötü yol kazaları var. Ama şimdi çok iyi düzenlemeler sayesinde takas herkese güven veriyor. Yani artık piyasada işlem yapmak belki de hiç olmadığı kadar güvenli ve rahatça işlem yapabiliyorsunuz.
<coughs> Güvenli, evet. Özellikle bu takas kurumunun kurulması ve birazdan bahsedeceğimiz merkezi kayıt kuruluşunun oluşturulması tasarruf sahiplerinin hesaplarındaki menkul kıymetlerin güvencesi konumunda. Eskiden olduğu gibi fiziken basılmadığı için bütün menkul kıymetler, yatırımcı istediği an hesabına blokaj koyup Onun bir başkası tarafından kullanılmasını enge- engelleyebiliyor. Şimdi takas sistemi tüm dünyada olduğu gibi bizdeki yapıdan da biraz bak hızlıca bahsedeyim. E, gün içerisindeki işlemler netleştirilerek takasa gidiyor. Bu ne demek? Bir aracı kurumun e, X hisse senedindeki yaptığı tüm işlemler, e, alım satım alım satım, bunlar netleştiriliyor. Gün sonunda baktığında iki seans boyunca bu işte ne kadar almış, ne kadar satmış, nette ne kadar borçlu veya alacaklı. Buna göre bu netleştirmeyi takas e, takas bank yapıyor. Netleştirme sonucunda eğer aracı kurum alacaklı geçti olduysa iki gün sonra hesabına hisse senedi geçiyor. Eğer borçlu çıktıysa, yani menkul kıymet teslim etmesi gerekiyorsa iki gün sonra o menkul kıymet teslim etmesi gerekiyor. Ha, bu arada yatırımcılar ne yapıyor? Aracı kurum da kendi hesabına gelen bu menkul kıymetleri ilgili kişilere dağıtıyor. İşte bu dağıtım eskiden hocamın da bahsettiği gibi bazen risklere sebebiyet veriyordu. İşte aracı kurumların kötü niyetli yöneticilerinin veya çalışanlarının diyelim. Bu gelen menkul kıymetleri kendi hesaplarına geçirip kendi e, namlarına, e, isimlerine satmalarına sebebiyet veriyordu. Ama şu anda bu sistem hem takas kurumu hem de Merkezi Kayıt Kuruluşu tarafından çok sıkı takip ediliyor.
Ee,
Herhangi bir risk oluşturulmaması açısından sürekli kontrol ediliyor.
Merkezi Kayıt Kuruluşu'yla birlikte yavaş yavaş düzenleme faaliyetlerini toparlayabileceğimizi tahmin hı hı. ediyorum. E, çünkü neden düzenlenmesi, neden tanımlanması gerektiğini belki de en güzel vurgulayacak başlıklardan bir tanesi de takastı. Evet. Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda herhalde bu açıdan ele alacaksınız.
Çok önemli, evet. Şimdi e, özellikle iki bin birde e, Merkezi Kayıt Kuruluşu iki bin bir yılında kuruldu ve iki bin beşten itibaren faaliyete geçti. Merkezi Kayıt Kuruluşu'nun faaliyete geçmesiyle artık fiziken menkul kıymetler basılmıyor. Yani bir hisse senedi, tahvil, bona fiziken basılmıyor. Kayden yatırımcı adına yatırımcı adına açılmış özel hesaplarda takip ediliyor. Yani siz bugün hisse senedi aldığınızda iki gün sonra takas işlemi bittiğinde hesabınızı kontrol ederek hesabınıza eğer menkul kıymetin geçip geçmediğini görebiliyorsunuz. Geçtiyse zaten sorun yok. İsterseniz o menkul kıymete, ya ben bunu alıyorum ama uzun vadeli alıyorum. Sonrasında hani iki gün sonra satmayacağım. Blokaj koyabiliyorsunuz. O menkul kıymetle ilgili haberleri Merkezi Kayıt Kuruluşu'nun sunduğu imkanla alabiliyorsunuz. Ee, isterseniz genel kurula katılmak için <clears throat> blokaj koydurabiliyorsunuz ve Merkezi Kayıt Kuruluşu buna benzer çok fazla e, güvenlik tedbirleri ve yatırımcılara sunmuş olduğu hizmetler var. En son hizmetinden bahsedelim. Dünyada e, belki de ilk olacak oldu. E, elektronik genel kurul. Geçtiğimiz ayın sonunda bir borsa şirketi için elektronik genel kurul yapıldı. E, yani normalde genel kurullara katılım çok zordur bildiğiniz gibi.
Doğru.
Ama elektronik evet, elektronik genel kurul sayesinde insanlar kendi evlerinden veya uzak mesafelerden genel kurula katılıp oy kullanıp kendi dilek ve temennilerini şirket yönetimine iletme fırsatı buldular.
Fiziksel koşullar nedeniyle.
Bu da belki dünyada hani ilk olarak diyebiliriz.
Önemli bir dönüm noktasıydı.
Evet. Evet.
Doğru. Ee, arkadaşlar gördünüz, Normal bir e, uygulamada çok basit gibi görünen, kısaca anlatılabilen takas operasyonunda bile aslında düzenlemeye o kadar büyük ihtiyaç var ki her şeyden önce sürecin tanımlanmasına ihtiyaç var.
Evet.
Düzenleme tanımla başlıyor. Sonra e, işleyişi insanlara anlatmak gerekiyor. Kurumlara anlatmak gerekiyor. Ve çok doğaldır ki bu anlatım esnasında belirtilen tanımlara uymayan gelişmeler olduğunda ne gibi yaptırımlarla karşılaşılacağının da belirtilmesi gerekiyor. Eğer koşullar değişirse tanımların yeniden yapılması ihtiyacı doğabiliyor. Ee, Bir ülkenin koşullarının değişmesine de belki gerek yok. Başka bir ülkedeki koşullar değişince sizin koşullarınız da bundan bir biçimde etkileniyor.
Etkileniyor.
Bir ülkedeki kriz bulaşıcılık göstererek kolaylıkla başka bir ülkeye, belki de gün sonunda bütün dünyaya çok hızlı biçimde yayılabiliyor.
Çok hızlı da yayıldığını gördük yani bu son krizde.
Ve bu herkesi etkileyebiliyor. Sadece büyük şirketleri ve devletleri değil. Evimizde pişirdiğimiz yemeğin kalitesine kadar yansıyor. O yüzden e, düzenlemenin çok büyük ehemmiyeti var. E, ve finansal piyasalarda bu düzenleme çok daha anlamlı bir hale geliyor. E, ilgili detayları kitabınızın ilgili bölümünde bulabileceğinizi belirterek iyi akşamlar diliyoruz.
Akşamlar.